Evet, hemen ekibin son üyesi yanımda. Hemen oraya bakıyoruz ve tanıtıyoruz neler yaşadık. Ya önce kendini tanıtıyorsun ve roket yarışlarını neler yaşadın kısaca anlatıyorsun.
Yani ben Serhat Ünal, bu takımın aviyonik ve haberleşme sorumlusuyum. Bu süreçte ne yaşadım? Bolca heyecan, özellikle tecrübe özellikle çok fazla kazandık. Bu sebepten dolayı mutluyuz, gururluyuz. Başardık, attık. Hani ilk günde konuşmuştuk, ordulu aviyonikçi diye bahsediyordunuz çok fazla. Bu sebepten dolayı da çok mutluyuz. Sizlerle tanışmak, Selçuk Bayraktar'la tanışmak, buradaki alandaki herkesle çalışmak bizim için çok büyük. Bu işlerde testimizi yaptık, şey yaptık, elektronik iş sonuçta. Yine emin olduk, yine başardık da biz başardığımıza genelde inanıyoruz. Zaten son altıya kaldık. iki yüz yirmi üç tane takım var zaten burada. Son altıya kalmak demek zaten çok büyük bir başarı. Bu sebepten dolayı hani çok gururluyuz, huzurluyuz, mutluyuz. Hani daha diyecek kelime bulamıyoruz.
İşte zamanında saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın önderliğinde Sayın Selçuk Bayraktar'ın dediği gibi gençlere inanın, gençlere destekleyin. Bakın neler yapabiliyor göreceksiniz. İşte desteklenen bir gencimiz hem e, yaşadığı coğrafyadan, yerel yönetiminden, milli eğitiminden, özel iştiraklardan, T üç Vakfı'ndan, bakanlıklarımızdan desteklenen bir ekip neler yapabiliyor? Canlı yayında ben de sizlere aktarmaya çalışıyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Seneye Tuz Gölü'nde görüşeceğiz.